Terör örgütü P K K'nın Suriye yapılanmasının sözcüsü Talal Silo'nun itiraflarında ikinci bölüm yayımlandı. Anadolu Ajansı'nın röportajında terör örgütü P K K ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri bir kez daha deşifre oldu. Silo, teröristlerin A B D askerlerini hem kendilerini hem de silahlarını korumak için kalkan gibi kullandığını söyledi.
أصدرت طبعا
Ağır silah ve mühimmatlar Hemin'e teslim ediliyordu. Hemin de bunları depolara bırakıyordu. Türkiye, Amerikalıların koruduğu bu depoları hedef almadı. Birçok silah ve mühimmat Türkiye hedef almasın diye A B D'lilerin olduğu üslere, yerlere bırakılıyordu.
للمرة الأولى
Silo, Türkiye'nin Afrin'e operasyon yapması ihtimalinin örgütü korkuttuğunu belirtti.
ذكرت من خلال
Aslında Afrin'deki durum örgütün dışarıya gösterdiği gibi değil. Bundan dolayı çok korkuyorlar. Mesele sadece Afrin'in düşmesi değildi. Türk güçlerinin kuzey kırsalını kesmesi, tüm Akdeniz'e çıkış projelerinin başarısızlığa uğraması demek.
Eski Y P G sözcüsü Talal Silo, Akdeniz'deki terör koridoru projesini de anlattı. A B D'li istihbaratçı ve komutanların Y P G denize ulaşamazsa tüm projenin çökeceğini söylediklerini vurguladı.
ضمانة لما
Böyle bir oluşumun denize bir erişimi olmazsa bir geleceğinin olması mümkün değil. Yoksa petrolü nereden ihraç edecek? Mecbur bir noktası olacak, bir liman gibi. A B D tarafı bu konuda söz verdi ama bundan sonra şu an sanırım planlandığı gibi gitmedi.
طبعا سألت
Silo, bölgedeki petrolün satışı konusunda P K K P Y D'nin DEAŞ ve Esed rejimiyle işbirliği yaptığını söyledi. Bağlantıları da tek tek deşifre etti.
أن تحتل المدينة
Y P G ve P K K iki bin on ikide Rumeylan'daki petrol kuyularını ele geçirdikten sonra işletmeye başladı. Önceleri bu petrolleri DEAŞ bölgeleri üzerinden ihraç ediyorlardı. P K K kadrolarının Cezire'deki parasal işlerinin sorumlusu Ali Şehir, Kamışlı'da yaşıyor. P K K elebaşlarıyla doğrudan bağlantılı. Sonra rejim ordusunun subayı El Katırcı P K K'dan petrol alan genel sorumludur. Sattıkları petrolün parası Lübnan bankalarında kendine yakın bazı isimlerin hesabına yatıyordu. Sonra para Avrupa'ya aktarılıyordu. İsimlerin hepsi P K K'lı. Konu çok büyük. Her gün yüzlerce tankerle petrol taşınıyor.
مالي يعني.
Silo, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yirmi beş Nisan'da Karaçok'ta Y P G hedeflerini vurmasının terör örgütünde büyük şok yarattığını, Türkiye'nin A B D'ye rağmen operasyon yapabileceğini